Ameliyattan önce nasıl sıkıntıların vardı? Neler yaşadın?
Vallahi sıkıntılarım, baş ağrım çoktu. Uyuşmam vardı. Hiç uyamıyordum zaten. Hangi doktora gidiyordum, masada kalırsın, felç olursun, kör olursun diye. Çocuklarım panikledi. Ben de geldim. Sizi tavsiye ettim. Geldik, Allah'a şükür.
Ameliyatımız yaklaşık 2 saat sürer. Bu ameliyatlarda... Abi riskleri bir daha anlatayım mı? Ablayı heyecanlandıralım mı bir daha? <laughs> Öyle mi? Şimdi abla bu sonuçta beyin ameliyatı. Bunlar basit ameliyatlar değil. Her türlü tedbirimizi alarak ameliyata giriyoruz. İnşallah kazası belasız ameliyattan çıkacağız. Orada tümörü çıkarınca esas onun patolojisi, yani adı nedir bunun, o önemli biliyorsun abi. O adına göre de ek bir tedaviye gerek var mı yok mu o belli olacak. Ama adı iyi gelirse yırttık, hiçbir şey yok. Normal hayatına devam. O görüntü itibariyle çok sıkıntılı değil ama yine de o patoloji bize bundan sonraki süreçte yol gösterecek. Beyin tümörü olan hastamızı ameliyat ettik. Ameliyat gayet iyi geçti. Şimdi kapanıyor. Bir yarım saat, bir saat sonra hastamızı uyandıracağız. Her şey yoluna geçti. Bir problemimiz yok. Umarım sağlıklı bir şekilde tatbik ederiz.
Önce Allah'a sonra size güvendik. Her şey yoluna gitti. Allah'a şükür. Normal hayata geri dönüyorum. Yürümem, görünmem, her şey normal. Allah'a şükür.
Umarım her şey bundan önce olduğu gibi bundan sonra da böyle sağlıklı bir şekilde olur.
İnşallah, inşallah. Daha teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin.
Sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.